Selamünaleyküm değerli kardeşler. Şanlıurfa İnfakder olarak şu anda Suriye'nin Resulayn kentinin Tel Halaf köyündeyiz. Daha önceden sosyal araştırmaları yapılmış olan ailelerimize şu anda gördüğünüz gibi 9 kilo salça, gıda paketimiz, kesilmiş olan kurbanın eti, pekmezimiz, çocuk bezi, yine aynı şekilde ailelerimiz için giyim, battaniye ve çocuklar için kekimiz tamamıyla Allah'a hamdolsun aylardır bu bölgedeyiz. Bugünkü mihmandarımız da Konya'dan Ribat Derneği. Allah razı olsun kendilerinden. Hakikaten sesimize ses verdiler. Ve bu çocuklarımıza şu anda el uzattılar. Cenab-ı Hak da kendilerine el uzatsın. Allah sizlerden razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Mustafa, ben alacağım ya fotoğrafları, sen olma kanka.
Tamam abi. Bak ya عمي وقفي.
Değerli kardeşler, şu anda sobası olmayan ailelerimize soba dağıtımımız devam ediyor. Allah'a şükürler olsun. Şu anda
لا حوالينا بس الصينية بعد الصينية مالتي. الصينية يا شباب. ايه تمام. لا بي هذا لا لا لا.
Allah razı olsun şu anda AFAD'ımızla beraber bizler Şanlıurfa İnfakder olarak şu anda elhamdülillah hemen hemen 100'e yaklaştı bizim bu bölgede yapmış olduğumuz soba yardımı. Bunlarla beraber yine bazen 2, bazen 3 aylık mazot ücretlerini de kendilerine takdim ediyoruz.
فرج عنا كرب هالشتاء البارد.
القارس. Şu anda hakikaten diyor içeri soğuktu değerli kardeşler.
ويعافيه ويعفي عنه إن شاء الله.
Evet. Şimdi dua ediyor kardeşimiz. Diyor ki Allahu Teala sizlerden razı olsun. Hakikaten geceleri burası çok çok soğuk oluyordu. Sizin sayenizde inşallah biz şu anda ısınmış olacağız. Kardeşimiz de özürlü. Allahu Teala kendisine beraber olsun. Rabbim inşallah kendisinin de inşallah ısındıkça bizlere, siz hayır sahiplerine dua edecek. Allah razı olsun sizlerden.
صحيح لا اما فوتوا ولا هون.
Ali abi bir de sen çek ya.